Hasan ayarla. Hasan abi oltaya takılacak. Hasan da buraya gel. Hasan abi buraya gel. Sen şunu çek abi.
Çekiyorum, çekiyorum. Oraya gitme. <laughs> Evet, bugün 18 Kasım. Abimiz 8,5 kiloluk bir tane somon getiriyor abi. Yavaş yavaş abi. Çekiyorum abi. İstanbul'dan misafirimiz var abi. Yenge rahat bırakmadı abi. <laughs> Evet. Kalama salık mı abi? Hiç maşallah maşallah. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çevir abi, çevir. Yavaş yavaş çevir. Kalama açıksa çevir abi. Çok güzel abi. Çok güzel. Yavaş yavaş getir abi. Acele etme. Balık gözüküyor. Yavaş yavaş abi. Sanırım bir tane erkek gibi abi. <laughs> Yok, dişi. Çok şahane. Çok şahane. Abimiz zorlanıyor. Yavaş yavaş abi. Kalama aç. Kalama aç abi. Yavaş yavaş gelsin. Yavaş yavaş abi. Çok harika. Yorulsun abi. Yorulsun, yorulsun, yorulsun. Hay maşallah. Bu tarafa doğru abi. Yavaş yavaş. Bu tarafa doğru gel abi. Çok güzel. Erkek abi, erkek. Ay maşallah.
Evet abi. Az daha ileri gitme şansın yok mu abi? Tamam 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 tamam. Haydi abi, haydi abi, haydi abi. Ne olursun abi. Abi kafadan alsaydın abi. Abi gel bu tarafa, bu tarafa gel abi. Tak abi, tak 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 abi tak. Abi tak. Harikasın. Harikasın. Çabuk abi. Çabuk abi. Yavaş abi, yavaş yavaş. Yavaş abi, yavaş yavaş yavaş. Evet, şöyle bir 5 kiloluk bir somonumuz var abi şu anda. 5 kiloluk bir somon var abi.
Dur. Hiç elleme. Şimdi direkt arıyorum.
6,5 kilo da olabilir. 7,5 kilo da olabilir abi. Erkek bir somon. Harika abi. Bu neye vurdu abi? Hamura mı vurdu?
Hamsiye.
Hamsiye vurdu.
Hasan arayayım anasını satayım.
Evet.
Hasan sen onu bir kurtar. Yatsın o.
Çok güzel. Çok güzel. Getir abi, böyle getir.
Pense var.
Evet.
Şöyle yatır abi, of.
<laughs>
Evet. Kuzu, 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 kuzu.
Ağza bak kardeşim, bu ne ya? Bu ne ya?
Kuzu.
Sizinle konuştum ya. Hasan orada ileride attıydı. Hasan yanına gideyim. Bir hopladı baktım abi şeyde holtada.
Bu dünkünden büyük gibi abi.
5 kilo gelir herhalde.
Bu rahat 5'i var abi.
<laughs> İyi hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet. Böyle bir somon daha epeydir görmemiştik. Hay maşallah. Hay maşallah.
Bırak.
Abi ben kapat.
Kendin.